Anadolu Otoyolu Bolu kesimindeki zincirleme trafik kazasında bir kişi hayatını kaybetti, bir kişi yaralandı. Alınan bilgiye göre otoyolun İstanbul istikametinde seyreden Kaya Yazıcıoğlu yönetimindeki 06 BYC 271 plakalı kamyon, Çaydurt mevkisinde freni boşalınca OY yönetimindeki 08K 7120 plakalı tıra, arkadan da HB'nin kullandığı 27 PM 820 plakalı tıra çarptı. Bu araçta önünde seyreden MK yönetimindeki 06 GD 4773 plakalı tırla çarpıştı. İhbar üzerine olay yerine 112 acil servis, itfaiye, jandarma, polis ve karayolları ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı kontrollerde kamyon şoförü Yazıcıoğlu'nun yaşamını yitirdiği belirlendi. Kazada hafif yaralanan tır şoförü HB ise Bolu Köroğlu Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Devrilen tırda bulunan mısırlar ile kamyonda bulunan toprağın yola savrulduğu kaza nedeniyle otoyolun İstanbul istikameti ulaşıma kapandı. Bu yöndeki araçlar Yeniçağ Kavşağı'ndan D100 karayoluna yönlendirildi. Tırlardan birinin bariyerleri aşarak geçtiği Ankara yönünde de trafik tek şeritten sağlandı. Kilometrelerce araç kuyruğunun oluştuğu kaza bölgesinde kaza yapan araçların olay yerinden kaldırılmasının ardından yol ulaşımı açıldı.